Nedim Şener, Hürriyet. P K K elebaşı Öcalan, Siyonist İsrail uşağı S D G, P Y D, Y P G terör örgütüne neden çağrı yapmıyor? Terörsüz Türkiye girişiminin soykırımcı Siyonist İsrail'in ve A B D'nin paralı uşağı P K K'nın Suriye kolu S D G, P Y D, Y P G terör örgütüne takılacağı belliydi. Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yaptığı çağrıya rağmen P K K'nın kendini fesih kararına uyarak ne kendini tasfiye ediyor ne de silah bırakıyor. Arkasındaki A B D ve İsrail gücüne güvenerek on Mart'ta Suriye yönetimiyle yapılan entegrasyona dayalı mutabakata da uymuyor. Bu nedenle on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş günü bu köşede P K K elebaşı Öcalan, İsrail'in kontrolünde dediği P K K P Y D için neden çağrı yapmıyor başlıklı bir yazı kaleme almıştım. Çünkü sadece S D G, P Y D, Y P G terör örgütü için değil, Terörsüz Türkiye çalışmasından umutlu olan herkes için son şans Öcalan'ın çağrısı olabilirdi. M H P lideri Devlet Bahçeli ile yaptığımız ve bu köşede sekiz Ekim günü yayımlanan söyleşinin başlığı da aynı uyarıyı taşıyordu. Öcalan, bir kez de P K K'nın Suriye ve Avrupa yapılanmasına çağrı yapmalı. Bahçeli'nin sekiz Ekim çağrısı. bir Ekim iki bin yirmi üç günü DEM Partililerin elini sıkarak süreci başlatan Devlet Bahçeli, olumlu gelişmeler yanında tıkanıklığın ve onu giderecek çözümün de nerede olduğunu görüyordu. Bahçeli'nin sekiz Ekim'de bu köşede yayınlanan ve bugünlerde yaşanan gelişmeler ışık tutan sözlerini bir kez daha hatırlatayım. P K K örgütü kongresini toplayıp Öcalan'ın çağrısı üzerine fesih kararı almışken, hatta Süleymaniye'de silah yakma gösterisi yapmışken, Suriye'deki kolunun İsrail ve A B D'yi arkasına alıp Türkiye için bir güvenlik sorunu halinde kalmasına izin veremeyiz. Elbette Öcalan'ın yirmi yedi Şubat çağrısı P K K'nın tüm unsurlarını ve gruplarını kapsıyor. Öcalan da bundan geri adım atmış değil ve hala aynı noktada. Buna rağmen çağrının Y P G'yi kapsamadığı, hatta Türkiye'nin Suriye'deki yapılanmasına göz yummasını bekleyenler var. Bu mümkün değil. P K K'nın kurucusu ve fesih kararı alan ve bunu örgütüne yaptıran tek inisiyatif sahibi kişi olarak Öcalan'ın yeni bir açıklamayla yirmi yedi Şubat çağrısının örgütün Suriye'deki kolu ve Avrupa'daki yapılanmasını da kapsadığını hatırlatması, bu çağrının yerine getirilmesi bu konudaki tartışmayı da bitirecektir. Öcalan altı kez oyaladı ama olmadı. P K K elebaşı Öcalan bin dokuz yüz doksan üç, bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz doksan sekiz, iki bin altı, iki bin dokuz, iki bin on üç yıllarında altı kez ilan edip her seferinde siyasal alan faaliyetlerini genişlettiği ateşkes dönemlerinde olduğu gibi bu kez de oyalama taktiğine girişti. Bu kez de S D G terör örgütüne zaman kazandırmaya mı çalışıyor sorusu akla geldi. Öcalan açık bir şekilde yirmi yedi Şubat tarihli çağrısının Suriye'deki S D G, P Y D, Y P G'yi de kapsadığını açıkça ilan etmedi, etmiyor.
Çünkü P K K'nın batılı ülkeler tarafından da terör örgütü olarak tanındığını ama S D G, P Y D, Y P G'nin terör örgütü olarak görülmediğini biliyor. Dolayısıyla kurduğu terör örgütünün P K K adıyla değil, arkasında A B D ve İsrail'in olduğu S D G adıyla varlığını sürdüreceğini düşünüyor olmalı. Nitekim S D G terör örgütü önceki gün A B D Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack ve CENTCOM Komutanı Cooper ile görüşme yapan S D G'li terörist Mazlum Abdi'ye bağlı teröristler, Halep'in çevresindeki yönetimin güvenlik güçlerine saldırı düzenledi. Belli ki İsrail ve A B D Suriye'de düğmeye bastı. Tüm bu gelişmeler elbette en yakından Türkiye'yi, en önemlisi terörsüz Türkiye çalışmalarını ilgilendiriyor. Bahçeli'nin son çağrısı. Nitekim M H P lideri Devlet Bahçeli, sekiz Eylül günü Hürriyet gazetesi üzerinden yaptığı çağrıyı dün de M H P grup toplantısında bir kez daha şöyle tekrarladı. Eğmeden bükmeden söylemeliyim ki P K K'nın kurucu önderliği elini taşın altına koymuştur. yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın hitamında P K K, on iki Mayıs'ta silah bırakmış ve örgütsel varlığını lağvetmiştir. on bir Temmuz'da bir grup P K K'lı silahlarını yakmıştır. Ne var ki Suriye'nin kuzeydoğusunda tesir alanı bulunan S D G Y P G henüz silah bırakmamış, yirmi yedi Şubat İmralı çağrısına riayet etmemiştir. Halbuki İmralı'nın çağrısı P K K'nın yanı sıra bölücü terörün tüm bileşenlerini kapsamaktadır. En azından bizim anladığımız böyledir. Yorumumuz bu doğrultudadır. Beklentim şudur. P K K'nın kurucu önderliği S D G Y P G'ye direkt aynı mahiyet ve muhtevada bir çağrıda bulunarak Şam yönetimiyle imzalanan on Mart tarihli mutabakata uyulmasını istemelidir. Devlet Bahçeli bu çağrının yapılması için teklifini de sundu. Gerekirse Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda görev yapan milletvekillerinden bir grup İmralı'ya giderek yüz yüze görüşme sağlamalı, mesajlar ilk ağızdan alınmalı ve kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Çünkü İmralı'ya görüşmeye giden DEM Partililer ve avukatların açıklaması içerisinde P K K'nın Suriye kolu hakkında bir ayrıntı yer almıyor. Ya hiç gündeme gelmiyor ki mümkün değil, ya da gündeme geldiği halde açıklamada yer almıyor. Eğer gündeme geliyorsa Öcalan yirmi yedi Şubat çağrısının muhataplarından S D G, P Y D, Y P G'yi silah bırakmamasını görmezden geliyor olabilir. Bu da Öcalan'ın S D G terör örgütüne zaman kazandırırken ikili oynadığını gösterir. Elbette bu kimseyi şaşırtmaz.
Kurtuluş Taiz, akşam. Öcalan mı, Mazlum Abdi mi? A B D'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, CENTCOM komutanını da yanına alarak S D G komutanı Mazlum Abdi ve beraberindeki heyetle görüştü. Barrack, daha sonra Şam'da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Tom Barrack, Mazlum Abdi ile birlikte poz verdiği görüşmenin ardından sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Bugün CENTCOM komutanı Amiral Cooper ile birlikte Mazlum Abdi ve S D G ile önemli görüşmeler yapmak üzere Kuzeydoğu Suriye'yi ziyaret ettim. Suriyelilerin tüm Suriyelilerle işbirliği içinde barış ve refah için yenilenmiş bir çaba içinde birleşmelerine olanak sağlayarak et P O T U'nun, Trump'ın Suriye'ye bir şans verme vizyonuna ivme kazandırmak. Tom Barrack'ın Şam ile S D G'nin arasını bulma çabası içinde olduğuna ilişkin sözleri olumlu görünse de bu çabaların Türkiye'nin beklentisi olan on Mart mutabakatının gereklerini yerine getirme amaçlı olduğu şüpheli. Zira S D G, İsrail'in A B D üzerindeki tesirine güvenerek on Mart Anlaşması'na karşı ayak sürüyor. Tom Barrack'ın sonradan görüş değiştirdiğine ilişkin eleştirilerle ilgili olarak güvenlik kaynakları, İsrail ve A B D bürokrasisinin Barrack'ı sıkıştırdığı ve görüş değiştirmek zorunda bırakıldığını ifade ediyor. Ne var ki Suriye ve Barrack üzerinde Ankara'da yeterli etki gücüne sahip. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Trump ile yaptığı görüşmenin Suriye konusunda Ankara'nın etki gücünü biraz daha arttıracağı görünüyor. S D G sözcüsü İlham Ahmet'in on Mart mutabakatının gereklerini yerine getirmeye hazırız yönünde açıklamaları Erdoğan-Trump zirvesinin yansıması olarak değerlendirilebilir. Suriye üzerinde Türkiye-İsrail rekabeti ve mücadelesi devam ediyor. A B D'nin Suriye politikasını etkileme gücüne sahip olan başkent bu mücadelede istikamet belirleyici olacak. Ayrıca İsrail, Mazlum Abdi'yi Öcalan'a karşı öne çıkartıp destekliyor. Öcalan, Türkiye'nin elinde bir aktör, üstelik Öcalan en azından şimdilik anti-İsrailci bir pozisyonda görünüyor. Türkiye ise Öcalan'ı öne çıkaran bir politika izliyor. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin dün grup toplantısında yaptığı çağrı dikkat çekiciydi. Bahçeli, S D G'nin on Mart mutabakatına uyması için Öcalan'a bir çağrıda bulundu. Bahçeli, gerekirse mecliste kurulan komisyondan bir heyetin doğrudan Öcalan'dan bu çağrıyı alması için İmralı'ya gidebileceğini söyledi. Özetlersek, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye, Suriye'deki bölünmüş yapının bir an önce ortadan kalkmasını istiyor. on Mart mutabakatı üzerinde iki devlet de zamanında ortak hareket etti. Ancak İsrail ve A B D bürokrasisinin devreye girmesiyle işler öngörüldüğü gibi sonuçlanacağa benzemiyor.
A B D temsilcisi Barak her ne kadar görüş değiştirse de Ankara'nın Washington'la yakaladığı uyum bir avantaj. Ankara'nın tüm beklentileri yerine gelmese de hala ciddi bir ağırlığı var. Öcalan da eğer eğip bükmezse S D G on Mart mutabakatını hayata geçirmeye razı gelebilir. Mazlum Abdi'nin İsrail'in tesiri altından çıkmasının o kadar kolay olmadığını da son bir not olarak ekleyelim.